Hoş geldiniz. Yeni bir canlı yayında yine tekrardan karşınızdayız. Şimdiki gündem maddemiz biraz yoğun aslında. Bunlardan bahsedeceğiz. Birincisi, YÖK son zamanlarda bir istatistikten bahsetti. Mezuna kalmanın durumunu açıklıyor aslında bu. Buna geleceğiz. İkinci madde olarak tabii ki sınava maske ile girme durumu. Tüm çıplaklığıyla bu süreci değerlendireceğiz. Maske durumu nedir? Bunlardan da detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Ve üçüncü maddemizde tabii ki Y K S sınav tarihinin iptal edilebilme sürecinden bahsedeceğiz. Tabii bu sürecin yanında yorumlarınıza da dikkat edeceğiz. Yorumlarınızda elimizden geldiğince bunları sorularınıza da cevap vermeye çalışacağız. İlk bahsedelim. Neden bu sene mezuna kalmamanız gerekir? Bir bundan bir bahsedelim. Çünkü YÖK birkaç gün önce bir açıklamada bulundu. Geçen senelerin verilerini yayınladı. Mezuna kalan öğrencilerin yüzde kaçı üniversiteyi tercih etmiş? on ikinci sınıf öğrencilerinden yüzde kaçı üniversiteyi tercih etmiş, yerleşmiş, bunlardan bahsetti. Biz son üç yılın istatistiklerine baktık, bunları kontrol ettik. Şimdi bunlardan biraz bahsedeceğim size. iki bin on yedi yılında on ikinci sınıf öğrencilerinin, ki on ikinci sınıf öğrencileri yaklaşık olarak sekiz yüz bin bir milyon civarındadır. Y K S sınavına giren öğrencileri tekrar söylüyorum, sekiz yüz bini bir milyon civarı on ikinci sınıf, geriye kalan öğrenciler mezun öğrenciler diye e, girerler. on iki, iki bin on yedi yılının on ikinci sınıf öğrencilerinden yüzde otuz üç kadarı üniversiteye yerleşmiş. Geriye kalanı mezuna kalmış ya da tercih vermemiş. E, bu önemli bir oran. Peki bundan sonraki yılda, yani iki bin on sekiz yılında on ikinci sınıf öğrencileri içerisinde üniversiteye yerleşenlerin oranı ne? Bu, bu da bu oranda düşmüş. yüzde otuz üçten yüzde otuza düşmüş. Tekrar söylüyorum, iki bin on sekiz yılında on ikinci sınıf öğrencilerinden yerleşenlerden yüzde otuz üçten yüzde otuza düşmüş. Yani üniversite ilk sene üniversiteye yerleşen insan sayılarında düşüş görüyoruz. Mezuna kalan insan sayısında artış görüyoruz. Peki geçen sene ne oldu? Geçen sene yani iki bin on dokuz Y K S sınavında ne oldu? on ikinci sınıf öğrencileri, bakın bu önemli. on ikinci sınıf öğrencilerin yaklaşık yüzde yirmi sekiz nokta beşi üniversiteye yerleşmiş. Diğeri ya tercih vermemiş ya da üniversiteye yerleşmemiş. Peki bu bize neyi ifade ediyor? Açık bir şekilde söyleyebiliriz. Normal süreçlerde öğrenciler, on ikinci sınıf öğrencileri eğer bu kadar yüksek oran ile mezuna kaldıysa, kendilerini mezuna bıraktıysalar iki bin yirmi Y K S sınavında bu oran çok daha fazla olacak gibi duruyor. Çünkü almış olduğumuz yorumlardan, öğrenci izlenimlerine baktığımız zaman gerçekten de on ikinci sınıf öğrencileri maalesef ama maalesef biraz bitme noktasına gelmiş. Süreç yorucu mu? Elbette yorucu. Tamam, öğrenci koçluğu videolarımızda, planlama videolarımızda, motivasyon videolarımızda öğrencilerin yanında olmaya çalışıyoruz ama bir gerçeklik de var. Gerçekliğimiz şu.
Evet, herkes herkes gibi şanslı olamayabiliyor. Bu süreçte maalesef ama maalesef gerekli desteği göremeyen, gerekli psikolojik desteği göremeyen, gerekli kaynak teminini göremeyen, bak bu da önemli çünkü maddi durumu iyi olmayan öğrenci grupları da var. Ha, dershane bir şekilde ya da Milli Eğitim Bakanlığı bir şekilde bunlara destek buluyordu. En önemlisi neydi biliyor musunuz? Arkadaşları bunlara destekte bulunuyordu. Soru kitapları veriyorlardı, konu anlatım kitaplarını veriyorlardı. Ama bunlar maalesef bu maddi durumu kötü olan bu öğrenciler maalesef evde tek başına, kimsenin de bunlardan haberi yok. İşte bu öğrenci grupları hal böyleyken mezuna kalma oranı artacaktır. Yani bu sene yaklaşık olarak iki milyon yedi yüz bin öğrenci sınava giriyorsa büyük ihtimal iki bin yirmi bir Y K S sınavında üç milyona yakın öğrenci sınava girecek gibi duruyor. Peki bu neyi değiştirir? Rakip sayınızın çok daha fazla olmasını gösteriyor. Yani bu sene işiniz hani bir kolaysa gelecek sene bir buçuk daha zor diyebiliriz. Bu yüzden derim ki mezuna kalma gibi bir düşüncen varsa bunu bir daha düşün. Hal böyle, kendin de görüyorsun. Gelecek sene rakiplerin çok daha fazla olacağı için imkanın dahilinde hala sınava elli günlük bir süreç varken bence plan ve programını bir daha oluştur. Mezuna kalma durumunu bir daha düşün derim diyorum. Rakiplerin artıyor, unutma bunu. A Y T. A Y T kısmına gelelim. Evet, doğru, sınav sisteminin kısmi olarak değişmesiyle birlikte T Y T ekstradan otuz dakikalık bir sürecin eklenmesiyle birlikte A Y T'nin önemi bir kez daha arttı. Ha, şunu söyledim. Hocam ben A Y T'de derece yapmak istiyorum. Özellikle matematikten sıkıntılarım var diyen öğrenciler için iki gün önce, hatta iki gün önce de değil, dün bir video yayınladık. otuz günde günde üç saat ders çalışarak A Y T matematik nasıl fullenir diye bir e, video yayınladık. Gerçekten de bu çok çok iyi bir videoydu. İzlemeyen öğrenciler varsa lütfen bunu izlesinler. Çünkü bu işe yarıyor. Tekrar söylüyorum, bu işe yarıyor. Öğrenci koçluğu yaptığım öğrencilerde bunu uyguladık. Zaten videonun beğenilerine baktığımız zaman şimdiye kadar hiçbir videonun da almadığım beğeniyi de aldık bu videoda. Düşünsenize, bir günde bin beğeni aldı ve sadece sadece yirmi beş dislike almış. Bu da şunu gösteriyor. Plan öğrenciler içerisinde tutuyor demektir. İzlemeyenler varsa tekrar söylüyorum, bunu mutlaka izleyin. Başka bir durumdan daha bahsedelim. Evet, maske durumundan bahsedelim. Biliyorsunuz ki YÖK ve ÖSYM açıkladı kardeş. Dedi ki bu sınava öğrenciler maske ile gidecek. Bak bu önemli. Maske ile gidecek. Deneme esnasında öğrenciler maske takmak zorundadır diye bir açıklama yok. Bunun için YÖK'ten, ÖSYM'den somut bir açıklama bekliyoruz kardeşim. Hatta bu videoda ses verin, Bir, bir şekilde ulaşsın, yorumlara yazın. Maske durumu ne? Maske takmak zorunlu mu ya da değil mi diye bir açıklığa kavuştursunlar bunu. E, maalesef Ö S Y M ya da YÖK bu gibi açıklamalar yaparken işin teknik boyutuna biraz değinmiyor. İşte bu da bundan kaynaklı bir sorun. Şunu söyleyeceğim ama sana, size. E, maalesef bu süreçte e, birçok kişi YouTube üzerinden şunu söylüyor. Deneme sınavlarınıza şimdiden maske takarak bir girin. Üstad, deneme sınavlarına, evde girmiş olduğun deneme sınavlarına niçin şimdiden maske takarak giriyorsun ki? Ya öğrenci deneme sınavında neredeyse boğulacak. Yaptığı çalışmadan zaten verim almıyor. Üstüne bir de haftada bir girmiş olduğu T Y T deneme sınavına maske ile giriyor. Bunun herhangi bir resmi açıklaması gelmeden lütfen bunu yapmayın. Tekrar söylüyorum. YÖK ne zaman ki dedi deneme esnasında maske takmak zorunludur. İşte o esnadan sonra, o zamandan sonra eyvallah adaptasyonun daha hızlı gerçekleşebilmesi adına maskeli denemelere girebilirsiniz. Ama şimdiden böyle bir tribe girmeyin diyorum açık ve net.
Hocam zaten yorumlarda da geliyor, maske takarak deneme sınavına giriyoruz, boğuluyoruz, nefes alamıyoruz.
Ya güzel kardeş, böyle bir şey yok yok. Ya YouTube gerçekten şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Maalesef ben biraz da sizlere kızıyorum. Ya YouTube'u açıyorum. Aklı hayalime gelmeyecek kişiler YouTube üzerine kanal açmış. Öyle yapın, şöyle yapın, şöyle yapın. Nidalar atıyorlar. Yani ben gerçekten bir yandan da üzülüyorum, bir yandan da sizlere de kızıyorum. Bunlara prim vermeyin üstadım. Yani bu işi bir buçuk iki senedir YouTube üzerinde profesyonel bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Bundan önceki süreç de var. Hani bazen diyorsunuz ya hocam yeni keşfettim. Evet, siz bizi YouTube üzerinde yeni keşfetmiş olabilirsiniz ama bunu senelerce yapıyoruz. Bu bizim ek işimiz değil. Asıl işimizi gerçekleştiriyoruz. Bundan ekmek yiyen arkadaşlarımız var, gruplarımız var. Hatta daha önceden bahsettim. Şu anda Google'dan online koçluk diye girin. Türkiye'de birinci site olarak bizim sitemiz çıkıyor. Fi Koç nokta com nokta tr çıkıyor. Bunun sadece günlük ziyaret sayısı bin, ortalama bin kişidir. Yani bu bakımdan lütfen ama lütfen, ha beni dinlemeyecekseniz bari kalifiye ve bu işi profesyonel bir şekilde yapan kişilerden bunları dinleyin. Yahu maskeyle herhangi bir açıklama yapılmadan deneme sınavına girmek nedir? Ha işin bir de başka bir boyutu var. O boyut nedir? Eğer maske deneme esnasında maske takmak zorunlu olursa, ya gözlüklü öğrencilerimiz var. Astım hastaları olan öğrencilerimiz var. Bunlar ne yapacak? E düşünsenize. Şurada maske var. Öğrenci gözlüklü. E peki ya nasıl girsin o deneme sınavına? Ha çarşafla girmiş, e, ha maskeli gözlüklü girmiş. Yani bunun hiçbirinden farkı yok. Ki biz Temmuz ayında yirmi, yirmi altı yirmi yedi Temmuz tarihinden, yirmi yedi yirmi sekiz Temmuz pardon Haziran tarihinden bahsediyoruz. Ya bu kadar sıcaklığın yüksek olduğu bir tarihte hem maskeli hem gözlüklü deneme sınavında ne kadar verim alınabilir ki, bunu da bir düşünmek lazım.
E, bence e, hani şu anda hashtagler oluşturulmuş, Y K S bir daha ertelensin diye hashtag oluşturulmuş. Benim size önerim ve tavsiyem nedir biliyor musunuz? Bundan daha önemli bir şey var. Deneme esnasında eğer maske ile girmek zorunda hale gelirse vay halinize derim. Gerçekten de bundan çok çok olumsuz etkilenecek öğrenciler var. Özellikle gözlük takan öğrenciler bundan muazzam derecede olumsuz etkilenecek. Zaten astım hastalarından solunum, solunum sıkıntısı çeken ama herhangi bir sağlık raporu olmayan öğrenciler de bir sürü var. Bunlar maalesef bundan çok çok olumsuz etkilenecek. Bence enerjinizin bir kısmını da buna yöneltin. Ö S Y M deneme esnasında maske takmayı zorunlu hale getirmesin. Siz de şimdiki deneme sınavlarına maske takarak bir idman yapmaya falan da kalkmayın. Bunun size bir faydası olmayacaktır. Resmi açıklamayı bekleyin.
Hocam yorumlar geliyor. Ee, bütün belirttiğiniz noktalarda yorumlar geldi. Ben astım hastasıyım, ben gözlük takıyorum.
Evet.
Hocam <laughs> bazı öğrencilerimiz sizin de psikolojinin bozulduğunu iddia ediyor. Doğru mu?
Doğru diyor. Gerçekten doğru diyor. Çünkü canlı yayınlarımda ben öğrencilere ve pardon öğrencilere diyorum, bu sisteme, sistemi bu hale getiren kişilere çok çok kızdım. Özellikle canlı yayınlarımda bunu dile getirdim. E, ister istemez biz de bundan etkileniyoruz ve ve bir gerçeklikten de bahsedeyim. Maalesef herkes susuyor kardeşim. Korkuyor, korkuyor. Yani bu, bu beni en çok sinirlendiren şey. Öğretmen, eğitimci objektif olmak zorundadır. Öğretmenin, öğretmenin X partisi olmaz, Y partisi olmaz kardeşim. Öğretmenin söylemlerini siyasi olarak değerlendirilmemesi gerekir ve bu yüzden de öğretmen objektif konuşmak zorundadır. Çekinmeden konuşmak zorundadır. Ben bunu bu şekilde bildim, buna göre hareket ettim. Bir şey yanlışsa yanlış dedim, siyahsa siyah, beyazsa beyaz dedim. Ama bu bakımdan da sizi tekrardan söylüyorum, eleştiriyorum. Bunlara prim vermeyin. Ya bakıyorum gerçekten de ipe sapa gelmeyen kişiler, bununla hiçbir alakası olmayan kişilerin izlenmeleri ya beğenmeleri, ben hayret kalıyorum gerçekten de. Olan size oluyor biliyor musunuz? Size maalesef yazık oluyor. Bu yüzden nitelikli rehber ya da nitelikli planlamayı yapabilecek kişileri takip etmenizi de tavsiye ederim.
Hocam sizce bu sene yığılma olur mu artı otuz dakika için sınava?
Gençler şu yığılma durumundan da bahsedeyim. E, e, olur, niye olmaz? Niye olur biliyor musunuz? Çünkü eleyiciliği kalmadı pek e, T Y T deneme sınavının. Ya önceden gerçekten T Y T deneme sınavı hız sınavı diyorduk. Şu anda hız sınavı falan değil kardeş. Problemleri çözemeyen, yetiştiremeyen öğrencileri grupları vardı. Şu anda problemleri yetiştirecekler. Dolayısıyla yığılma çok fazla olacak. Bu birinci şey. T Y T'de yığılma olacak. Bu birinci etki otuz dakikanın etkisiydi. Bir de ikinci etki var. İkinci etki aslında e, ortalama yüz seksen puanın yukarısında olan öğrencileri pek etkili, etkilemeyecek ama yüz yetmiş ile yüz seksen bandında olan o öğrenci gruplarında da çok fazla yığılma olacak. Dediğim gibi yüz seksenin üzeriyle alakası bu yok. Sadece yüz yetmiş ile yüz seksen bandında olan öğrenciler de çok fazla o araya yığılacak. Bunu da söylemiş olalım.
Bu, bu, bu yüzden benim daha önce çekmiş olduğum bir video vardı. Bir net neyi değiştirir diye. İşte tam da bu sınavda bir netin neyi değiştireceğini çok çok iyi göreceksiniz. Ne olur ama ne olur. Bir net deyip geçmeyin. Sosyaldeki bir net, fendeki bir net, T Y T matematiğindeki bir net ya da Türkçedeki bir net sizi, sizi inanamayacağınız derecede sıralamanızı üst noktalara taşıyabilir ya da alt sıralara taşıyabilir. Dikkat edin derim. Hiçbir soruyu olumsuz geçmeyin ve hala deneme sınavlarında bekleyen, deneme sınavları, deneme sınavı, T Y T deneme sınavımı bitirdim, böyle oturayım, yayılayım, bekleyeyim diyen öğrenci grupları var maalesef. Ya düşünsene, bir net daha yaparsan bu iş biter. Bu yüzden aman aman ha aman sakın sakın denemedeki zamanınızı boşa harcamayın. Başka bir durumdan daha bahsedelim. Evet, Y K S'nin ertelenebilme ya da iptal edilebilme durumundan bahsedelim. Ya hocam ertelenebilme durumundan bahsettik de iptal ne demek? Evet, iptal de gündemde. Niçin gündemde peki? Çünkü bir siyasi parti ve bir sendika gitti Bölge İdare Mahkemesi'ne başvurdu. Dedi ki kardeşim, iki bin yirmi Y K S sınavında yapmış olunan bu tarih değişikliğini durdurun. İlk başta yürütmeyi durdurun, sonra da iptal edin dediler kardeş. Bunun için şu anda Bölge İdare Mahkemesi'ne başvuruda bulunmuş. Ee, hocam peki yani bu, bu, bu olumlu sonuçlanabilir mi? Evet, olumlu sonuçlanabilir. Çünkü tarihte, Türkiye'deki eğitim sistemi tarihinde böyle davaların kabul edildiği ve yürütmenin durdurulduğu davalar çokça var. Ha bu da olabilir mi? Olabilir. Ama siz Y K S sınavının ertelenmeyecekmiş gibi bir planlama, bir planlamasını gerçekleştirmeniz şu anda çok daha mantıklı duruyor. Bu yüzden bu teknik bilgiyi de bir verelim, aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şu anda bu Y K S değişikliği davalık, haberiniz olsun.
Hocam iki bin yirmi bir tayfa da burada. Onlar da yine bize ne olacak diyorlar.
Evet. iki bin yirmi bir tayfa için sizler için daha önce bahsetmiştim zaten, videolarım gelecek, sıkça gelecek, lütfen takipte kalın. Ya, e, iki bin yirmi bir tayfayı bu süreçte etkileyen bir şey yok. Sadece on iki, sadece on birinci sınıfın ikinci dönem konularında olumsuz etkilendiniz. Bunun da telafi eğitimleri verilecek. Ha biz yaz ayında verilir diye tahmin ediyorduk. Herhalde gelen tepkiler üzerine ve turizmi etkilememe adına yazın bu durumdan, telafi eğitimden vazgeçildi. Eylül'den itibaren siz büyük ihtimal on ikinci sınıfa geçtiğiniz zaman on ikinci sınıfın başında on birinci sınıf ikinci, ikinci dönem konuları da almaya başlayacaksınız. Ha bu hafta sonu eğitimlerimle olur ya da daha değişik bir programla olur bilmiyoruz ama e, bu gösteriyor ki Eylül'den itibaren bu konuların telafi eğitimini alacaksınız. Bununla hiçbir şey e, değişmez, merak da etmeyin. Ama iki bin yirmi bir tayfa için şunu söyleyeyim. Yaz ayı kritik bir aydır. Yaz ayı kritik bir aydır. Eğer yaz ayını iyi bir şekilde değerlendirirsen büyük bir avantajla bu sürece başlarsın derim.
Hocam program isteyenler var son bir ay için.
Evet, son bir ay için bir program yayınladım. Hem de bugün yayınladım. Lütfen Özellikle bugün ve dün yayınlamış olduğum bu iki videoyu izleyin. Bugün yayınlamış olduğum video muazzam derecede etkili. Yaklaşık yirmi dakikalık bir videoydu. Videomuzun konusu şu. Sınava son bir ay kala öğrencilerimiz bu bir ayda ilk yirmi K istiyorlarsa, yani ilk yirmi bin istiyorlarsa nasıl ders çalışmalılarla ilgili bir videoydu. Eşit ağırlık ve sayısal öğrencilerin ders ders, T Y T'nin ve A Y T'nin ders ders analizini yaparak bunu anlattım. Ya özetle şunu söyleyeyim. O video her şeyi içerisinde barındırıyor. Lütfen ilk yirmi K istiyorsanız, ilk yirmi bin istiyorsanız bu videoyu kesinlikle izleyin. Hatta e, şu videolar kısmında bakarsanız orada görürsünüz. Bugün yayınlamıştım o videoyu. Lütfen bunu izleyin.
Hocam ben artık gerçekten isyan edeceğim.
Niçin?
Her canlı yayınımıza üç yüz beş yüz insan katılıyor ama abone sayımız bir türlü artmıyor.
Evet. Şimdi zaten bunun sisteminden bahsetmiştik gençler. Maalesef abone sayımız diğer kanallarına oranla, oranla biraz daha yavaş gidiyor ve videonun kalitelerini görüyorsunuz. Montaj, bazen bir montaj üç saat dört saat sürebiliyor. Tek bir montaj. Ve elimizden geldiğince en kaliteli ürünleri, en kaliteli çekimleri yapmaya çalışıyoruz. Ve işin bir başka boyutu, şu anda yapmış olduğumuz öğrenci koçluklarını biz normalde ücretli bir şekilde sunuyoruz. Bunu tamamen ama tamamen YouTube'da daha fazla öğrenci kitlesine ulaşabilmek adına ücretsiz bir şekilde anlatıyoruz. Tecrübelerimizi bunu anlatıyoruz. Ama bunun karşılığında sadece birkaç şey bekliyoruz. Birincisi abone olmanız. Hatta dün YouTube kanalımın istatistiklerine baktım. Bizi izleyen kişilerin yaklaşık yüzde seksen yedisi abone olmadan izliyor. Bakın yüzde seksen yedisi, bu oran çok çok büyük bir orandır. Lütfen ama lütfen ya abone olmak sizin, sizin için herhangi bir dezavantaj falan değil. Abone olmanız sadece bu, bu çalışmayı biraz daha olumlu bir şekilde etkileyecektir. Videolara yorum yazmanız, videoları beğenmeniz bu bakımdan çok çok etki yaratacaktır. Bizim sadece sizden bu bakımdan isteğimiz bu. Tabii kanal olarak.
Hocam ben hepsini takibe alıyorum abone olmayanları. Onlarla görüşeceğiz sonra hocam.
Adamsın Yusuf, adamsın sen ya. <laughs> Var mı başka soru?
Hocam yok, aynı sorular. Ee, zaten yeni gelenler var. Onlar videomuzu tekrar izlerse bilgi sahibi olur.
Tabii. Bu canlı yayını kaydedeceğiz zaten, yayınlayacağız. Yeni gelen öğrenciler için de söyleyelim. Evet, e, bunu baştan sona kadar izleyin kesinlikle, çok önemli şeylerden bahsettik. Önemli bir canlı yayındı. Çok şey katacağına inanıyorum. O halde bitiriyoruz.
Bitirelim hocam.
Tamam, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik kendinize çok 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 iyi bakın.